Tadım yapıyoruz. Burası Lefkoşa'daki Büyük Han.
Bilmezdi. İlk kumbarayı biz bununla öğrendik.
Lokmacı sınır kapısına geldik şu an. Var mıydı sizin de sınıfta kopya çeken arkadaşlarınız? Ve yolun sonunda Büyük Han'ı bulduk. Çan!
6 saat 6.
Burası Lefkoşa'da Girne Kapısı. Lefkoşa surlarında yer alan bir kapı. 567 yılında inşa edilmiş olup Venediklilerin yaptığı 3 kapıdan biri burası. 1821 yılında Osmanlılar tarafından tadilattan geçmiş. Bu kapı şehrin kuzeye, dolayısıyla Girne'ye ulaşımını sağlamaktaymış. 1931 yılında her iki yanındaki surlar yıkılarak motorlu araçlar için yol açılmış. Yani şu an bu arabaların geçtiği yol açılmış ve surlar yıkılmış. Burası Girne Kapısı. Zaten gezilecek noktaların başlangıcı da burası oluyor. Buradan başlıyorsunuz, şu cadde üzerinden gelip Girne Kapı'nın buradan başlıyorsunuz ve şu şekilde yürümeye devam ediyorsunuz.
Görüyor musun İş Bankası'nın kumbarasını? Bizim oralarda şimdi hiç yok bak. Eskiden bundan başka kumbara kimse bilmezdi. İlk kumbarayı biz bununla öğrendik. Bak burada ne güzel şeyini çıkar koymuşlar buraya.
Hepinizde bundan vardı yani.
Evet.
Para biriktiriyordunuz.
Para biriktirmek için bu vardı, başka yoktu yani.
Metal miydi?
Evet, aynen böyle metaldi.
Ya çok güzel.
Evet.
Burası da Mevlevi Tekke Müzesi. Zaten Girne Kapı'nın hemen ilerisinde, bir dakika yürüme mesafesi. Şöyle. 1593 yılında Kıbrıs fatihlerinden Arap Ahmet Paşa tarafından kurulan Mevlevi Hane burası. Semahane ve türbe kısmı günümüze kadar gelebilmiş. Tarihi boyunca gemi ve hacca gidenlerin uğrak yeri olmuş. Talha şu an oranın fotoğraflarını çekiyor. Kapısı kapalı. Giriş yok. Bilmiyorum, hafta içi açılıyor ama şu anda hafta sonu olduğu için kapalı da olabilir. Tam bir bilgim yok bu konuda. Doktor Fazıl Küçük Müzesi burası da ve hafta sonu kapalı. Bu da aynı cadde üzerinde ilerledik. Her yer tarih. Harika bir yer. Ben Lefkoşa'yı da çok beğendim. En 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 çok Girne'yi beğendim. Daha sonrasında Lefkoşa, Gazimağusa'yı en sona bıraktım. Bilmiyorum yani, kalbim öyle hissetti. Dün akşam da burada yemek yedik. Hatay Medeniyetler Sofrası. Bence kesinlikle burada bir şeyler yiyebilirsiniz. Aşırı lezzetli lahmacunu var ve tüm yiyecekleri çok muhteşem. Annem <laughs> dün burada pide yedi.
Hal olmuş şuraya. Düşüyor ya.
Biz lahmacun yedik. Muhteşem ve fiyatları çok uygun. Yani bence Kıbrıs Türkiye'ye kıyasla pahalı değil. Değil. Biz pahalı olduğunu düşünmüyoruz. 50-50. Bence aynı.
Asgari ücret zaten biraz bizden fazlaymış.
Evet. Asgari ücret burada 15 bin küsürmüş.
15.800 dedi.
Değil mi? Öyleymiş. Yani Türkiye'ye göre fazla. Ve zaten burada deneyimli kişiler de asgari ücretten daha fazla kazanıyorlar. Yani 20 bine yakın kazanıyor insanlar burada. Bence iyi. Kiralar biraz yüksekmiş diye duyduk. Ama bilmiyorum yani, şimdi o konuda kesin bir şey söyleyemem. Yol devam ederken şu sütunu göstereyim. Burası da Venedik sütunu.
Fiş kartımızda.
Venedik sütununu da bu şekilde göstereyim size. Tam olarak bilgisi bende yok. Bulamamıştım. Bilenler varsa bana destek olabilirler. Aynı cadde üzerinden yine devam ettiğimizde yolumuza Belediye Pazarı ve Büyük Han ve Kumarcılar Hanı olarak bir tabela görüyorsunuz. Ve buradan böyle sola dönüyoruz. Teşekkürler. Yayaya çok saygılılar. Yayaya herhangi bir saygısızlık yapma ihtimali yokmuş trafikte. Biz bunu dün minibüs şoföründen öğrendik, arabasına binmiş olduğumuz. Mesela burada bir puan sistemi varmış ve bir yaya hani bana yol vermedi diye aradığında direkt zaten sana ceza yazılıyormuş ve yanlış olmasın 100 puanı geçtiğinde mesela 3 ay eline el konuluyormuş ehliyetine el konuluyormuş. Yani burada bayağı ciddi. Onun için de herkes yayalara çok saygılı. Ama tabii ki de yolda da fırlamamak lazım da. Olsun. Talha şu an fotoğraf çeke çeke geliyor. Bunların hepsini Instagram'da paylaşacağız. Zaten Instagram hesabımızı hiç söylemedim. Biz bunca yıldır hep Instagram'daydık. GEZGİNBOZGİLLER. Oradan bizi takip edebilirsiniz. An ve an her şeyimizi oradan paylaşıyoruz. Gezdikçe de YouTube'da. Ve yolun sonunda Büyük Han'ı bulduk. Nereye benziyor anne? Kozahan. Bursa'daki Kozahan'ın aynısı. Burası Lefkoşa'daki Büyük Han ve burası Bursa'daki Kozahan'ın aynısı. Tarihsel olarak Kıbrıs'ın en büyük hanı burası. Okuyor musun aşkım?
Evet.
<laughs> Copy paste var mıydı sizin de?
Osmanlı'dan sonra
Var mıydı sizin de sınıfta kopya çeken arkadaşlarınız? Ben çalışayım, ben yazayım, beni konuşturmasın, kopya çekip konuşsun burada. No.
konuşmadım ki.
Ben çalıştım, no.
Tamam o zaman sen konuş.
Yeltendin. Ben çalıştım. Baba baba baba.
Tamam ben kopya çekecektim oradan.
<laughs> Aşkım.
<laughs> Bakacağım. Ama okumadan geldim, ne yapayım?
Yok, derste çalışmadın, sen dinleyicisin.
Tamam peki.
Osmanlı zamanından ulaşan iki handan biri burası. 1570'li yıllarda inşa edilmiş Lefkoşa Selimiye Mahallesi'nde buradaki Bursa'daki İpek Han'a da benziyormuş da cümlemi yarım bırakmışım. Niye bırakmışım onu bilmiyorum. Zaten Koza Han'ın da aynısı. Şuna bakar mısınız? Bursa'da gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ve biz eğer güzel bir şey bulabilirsek yöresel yiyeceklerden... Annemler şurada konuşuyor bak ne yemek var diye. Bir şeyler yemek istiyoruz burada.
Evet, ben de onu diyordum zaten.
Çünkü çok güzel Kıbrıs yiyecekleri var. Kıbrıs'a özgü yemekler. Onları denemek istiyorum. Gidelim. Ne yapalım? Ve hediyelik eşyalar kapanmadan. Biz dün akşam aslında Lefkoşa'ya uğradık ama Büyükhan akşam kapandığı için biz buraları gezemedik. Anda Sedirhan Restoran'a geldik ve tadına bakmak istediğimiz yiyecekleri bulduk burada. Öncelikle pirohu denemek istiyoruz. Pirohu çok güzel bir mantı türü. İnternette araştırmıştık.
Dur bir dakika. Sen bitir ondan sonra.
Sonra şeftali kebabı. Aslında bunun adı şeftali kebabı değil, Şef Ali kebabı ama bu halk dilinde şeftali kebabına dönmüş. Ve Kıbrıs köftesi. Bunun patatesten yapıldığı söyleniyor ama içinde kıyma da varmış. Hepsinin tadına bakacağız bunlardan. Alıyoruz. Bize afiyet olsun. Daha bir sürü çok güzel şeyler var da. Biz tam şurada oturuyoruz. Hatta annemler bakın şurada bizi <laughs> bekliyorlar şu an. Zoom zoom zoom.
Ey maşallah. Ağzım komple.
Beni mi övüyorsun sen?
Bak şimdi.
Şeftali kebabı, Kıbrıs köftesi ve pirohu. Tadım yapıyoruz.
Bayıldım.
Bu şeftali kebabı. Şef Ali yani aslında içinde şeftali falan yok.
Aç bakayım ağzını.
O ne?
Ucundan verdim, köşesinden. En güzel yeri.
Çok lezzetli. Gerçekten çok lezzetli. Övüldüğü kadar varmış.
Bence de. Şef Ali miydi? Şeftali miydi bilmiyorum ama.
Muhteşem. Şimdi de Kıbrıs köftesini deneyelim. Patates ve kıymalı.
Ağza bak şimdi.
Ve çok çok büyük kesmişim.
Bir tutun hele bir.
Bu yoğurdu nereye kullanıyor?
Patateslere bak.
Bir de bunu karıştırayım.
Aynı bu senin patates köften gibi. Ama kıymalısı. Bu da çok lezzetli. Çok lezzetli. Çok farklı bir tadı var. Patates tadı var ama içinde kıyma tadı da geliyor.
Pilavı da güzelmiş. Pilavı da beğendim.
Bütün mü attın ağzına?
Yok, yarısını kopartmış işte şuradan. Şu yarısı.
Bu da pirohu.
Hepsi güzel. Böyle keserek yiyelim, daha güzel oluyor.
Çok güzel mantı. Çok lezzetli. Hafif. Bize afiyet olsun. Bye. Lezzetli bir çok yemekten <laughs> sonra konuşamadım. Doyunca biz şimdi burada Selimiye Camisi'ne gideceğiz. İkindiyi kaçırmadan Selimiye Camisi'ne hem ziyaret hem ibadet. Fotoğraf çekindik ama annemler şu anda çekiniyorlar. Büyük Han'ı çok beğendik. Akşamları bu arada kapalı, bilginiz olsun. Yani biz uğramadık ama akşamları yemek yenmiyor, kapalı dedi dün şoför amca ve biz gelmedik, onun için buraya kadar yürümedik. Evet, toplanmaya da başlamış aslında esnaflar az çok. Büyükhan'la ilgili bir yazı buldum ve birazcık özet geçeyim. Anadolu'dan ve Kıbrıs'ın diğer yerleşim birimlerinden gelen ziyaretçilere konaklama yeri olarak yaptırılan han ilk önce Alanyalılar Hanı olarak adlandırılmış ama 17. yüzyılın başında kuzeydoğusunda inşa edilen Kumarcılar Hanı ile kıyaslanması sonucu halk arasında Büyük Han ismini almış. Çünkü hemen yan tarafta da Kumarcılar Hanı var. Doğru. Ben Bursa'dan bahsediyor burada. Canım Bursa. Selimiye Camisi'ne geldik şu an ama komple restorasyonda gözüküyor. İçine girememe ihtimalimiz nedir bilmiyorum. Sen ismiyle Ayasofya Camii veya Ayasofya Katedrali. Lefkoşa'nın kuzey kesiminde bulunan cami ve eski Katolik katedralidir. Kentin ana camisi. Bir sorsanıza açık mı? Ben bunu şey yapayım. Kıbrıs'taki hayatta kalan en büyük ve en eski gotik kiliseye ev sahipliği yapmakta burası.
Bu camiye girilmiyor çocuğum. Camiye
Kapalı mıymış?
kapalıymış yavrum.
Cami 2500 kişinin aynı anda ibadet etmesine olanak sağlayacak bir büyüklükte. 1750 metrekare alana sahip, Lefkoşa'da ayakta kalan en büyük tarihi bina ve İslam'ın yükselişiyle Osmanlı döneminin sonları arasındaki 1000 yılda Doğu Akdeniz'de inşa edilmiş en büyük kilise olmasıyla biliniyor. Ama gördüğünüz gibi giremedik. Şu an restorasyondaymış. Belki hani içine bir yerden giriliyordur, dışı restoredir dedik ama maalesef ki şu anda dönüyoruz. Az önce annemler başka bir minare görmüşlerdi. Oraya gidiyoruz.
Hı.
Davut Kapı. Gördün mü?
He, David People'ı mı? He, gördüm. Senin mekan.
Hmm.
Az takılmıyordun eskiden David People'da.
Evet. Burayı da benim için açılmış ama vakit yok.
İplik Pazarı Camisi'ni bulduk.
Malazgirt galiba.
1071 Malazgirt.
Bu ne? Ha, 1571 bu.
1071. 1071 Malazgirt Savaşı.
Nurlar içinde uyu, Allah şehadetini kabul etsin inşallah.
Amin.
Peygamberimize komşu ol inşallah. Lahmacun, pide, pizza, künefe. Sınırı geçmek yok, sınırı. Geçen çocuklara sürpriz yok. Orkestraymış burası da.
Lokmacı sınır kapısına geldik şu anda. Buradaki polis amcalarla da sohbet ettik. Biz geçemiyoruz tabii. Ama Güney Kıbrıs'tan buraya geçiliyor. Çok rahat bir şekilde burada gezip alışveriş yapıp dönebiliyorlar. Ve Avrupa Birliği'ne mensup Türk vatandaşları da oraya geçebiliyorlar.
Aldım mı?
Aldı aldı.
Şuradan çok güzel, <laughs> evet, lokum.
Şurada çok güzel tatlı satıyorlar.
Biz tadına baktık, almadık tabii. Yedik.
Harika bir tadı var. Gerçekten çok güzel tadı vardı.
Tamam, nereye gidiyorsun?
Yiğitler Burcu Parkı'na gidip sınır tellerinin oradan Güney Kıbrıs tarafını çekmek için yürüyoruz ama biraz ıssız ve hurda pazarı tarzı cici sokaklardan geçiyoruz.
Sanayiden geçiyoruz.
Bayağı ıssız. Akşam olduğu için de olabilir. Ben götürüyorum ya, her zaman böyle sokak bulurum. Yeşil Hattı göreceğimiz yeri ararken Derviş Paşa Etnografya Müzesi'ni bulduk. Ama tabii yine içeri girilmiyor. Arabahmet Mahallesi'ndeki tarihi bir konak ve etnografya müzesi Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden birini yansıtıyor. Mevcut konak aynı yerde daha eski bir gotik bina üzerine inşa edilmiş ki bu da zaten anlaşılabiliyor. Gotik mimarinin üzerine inşa edilmiş. Mahallenin adını söylemek ister misin?
Arabahmet Mahallesi. Arap Ahmet'in zamanında.
Arap Ahmet kim? Ben söyleyeyim.
Evet, aktaralım.
Adını Lefkoşa'nın Osmanlı İmparatorluğu'nca ele geçirilmesinde komutanlık yapan Arap Ahmet Paşa'dan alıyor.
Wikipedia'yı.
Mahallenin çok büyük bir kısmı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, küçük bir kısmı ise Güney Kıbrıs'ta yer alıyor. Ve evlerinin mimarisini görüyorsunuz. Osmanlı'yı yansıtıyor. Mimari mükemmel, mükemmel.
Harika bir mimarisi var.
Aşkım bir sürü fotoluk.
Dönüşte buradan gelmeyeceğiz değil mi?
Hayır, buradan geçmeyiz sanıyorum.
Evet.
Işık açısı da çok güzel.
Çiko, babangili buldum. Bana havla gel bir. Anne baksana, Çiko'ya çok benziyor. Nereye gittin?
Babası buralarda olamaz annem. Çok uzak.
Merhaba. Merhaba, çok tatlısın. Tüyleri de kabarmış. Var ya, kesinlikle Çiko'nun babasının cinsi Talha. Surata bak.
Surata bak.
<laughs>
Gel bakayım seni çekeyim. Aynı Çiko. Gel.
Ama daha büyüğü.
Gel.
Ne Kıbrıs tarafını, Türk Cumhuriyeti diyecektim, İzleyebileceğimiz en güzel yerdeyiz.
Bir şey birisi
Yiğitler Burcu Parkı burası. Bir abi Türklerle sohbet ediyor şu an. Şu anda Güney Kıbrıs tarafını izliyorsunuz. Güney Kıbrıs'ın en iyi izlenecek, yani görülebilecek noktası Yiğitler Burcu Parkı'nın bu noktası. Hatta bakın bizim sınır şuraya kadar bayraklardan görüyorsunuzdur. Şurası Arabahmet Mahallesi'ydi. Zaten Arabahmet Mahallesi'nin çok büyük bir kısmı bizde, çok küçük bir bölümü de Güney Kıbrıs'ta. Böyle Güney Kıbrıs'ı görebiliyorsunuz.
O bayrağın oraya gideceğiz biz şimdi, biliyor musunuz değil mi?
Yiğitler Burcu Parkı'nda bakın burada bir kafe de var.
Evet.
Şurada çekmedim insanları ama oturup Güney Kıbrıs tarafına bakarak bir şeyler içiyorlar, yiyorlar, içiyorlar ve bakın burası Yeşil Hat. Bak buradan geçelim. Tampon bölge. Şimdi Yeşil Hat tampon bölgeyi anlatayım ben biraz. Yiğitler Burcu Parkı'ndan izle demişim. Evet. <laughs> Çok da güzel bir nokta. Gözüken alan Birleşmiş Milletler'e ait. Yani şu alan. Böyle Yeşil Hat denmesini de söyleyeceğim size. Çok ilginç bir hikayesi var. Birleşmiş Milletler'e ait tampon bölge. Kulenin arkasında şurada bir kule vardı. Şurada bakın kule.
Kule.
Kulenin arkası, yani karşılar. Kulenin arkasında Rum tarafı gözüküyor. Buradan Rum tarafından da bir otel gözüküyormuş. Aa evet, bu otel. Bizimkiler gitti ama. Buradan gözüken otel 1974 Barış Harekatı'ndan sonra Rauf Denktaş ve Makaryos'un görüşmelerini gerçekleştirmiş olduğu otel burası. Yeşil Hat denilen nokta bir tampon bölge demiştim ve burası komple 180 kilometre uzunluğunda Yeşil Hat.
Çan Kilisesi.
Çan!
6 saat 6. Aç aç.
Aç aç. <laughs> Sence kapatmış olabilir miyim kamerayı?
İyi aç aç dediğime bakma sen, ne bileyim ben. Kıbrıs Türk'ü.
Aşkım, yeşil hat denmesinin sebebini bilmiyorsun değil mi dersine hiç çalışmadığın için?
Canım. Yok bilmiyorum, az önce anlattın ama sen duydun.
Anlatmadım.
Anlattın.
No.
Dedin ki Birleşmiş Milletler dedin.
Hayır, adının nereden geldiğini.
Onu bilmiyorum. Adının sağdan geliyor.
Hayır. <laughs>
Yeşil sağ. Neyden geliyor?
İsmi komutan sınırları çizerken yeşil kalemle işaretliyor. Ve o gün bugün ismi Yeşil Hat kalıyor.
Ha. Vay anasını.
Yani kullandığı kalem yeşil olduğu için.
Bu bir şey isim geliyor biliyor musun? Okumuştuk bunu da unuttum şu an.
Tin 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 namaz saati. Amin.
Ha, <laughs> amin.
Demişim ki az ilerle ve o kafede çay iç. Ama biz o kafede çay içmedik. Çünkü bize haydi diyen ekip arkadaşlarımız var.
Burcu Parkı kış mesai saatleri ve yaz mesai saatleri varmış. Açılış kapanış diye. Bak kışın 7 akşam 18, yazında sabah 7 akşam 8.30.
6, 7, 8.30.
Yani 2,5 saat sonra bu kapılar kapanıyor arkadaşlar.
Ama şu an kış sezonunda değil miyiz?
Hayır, daha yaz sezonu bitmedi bence burada. Devam ediyor.
Olabilir.
Çünkü 6'yı 5 geçiyor.
Parkın girişi de böyle bir nokta.
Kapanmadı saat.
Doğru, kapanmadı.
Kapanmadı. O akşam daha olmamış kış sezonuna. Bu şekilde.
Aşkım nasıl buldun? Çok ilginç değil mi?
Vay, ben çok mükemmel buldum burayı ya.
Peki dersimi iyi çalışmış mıyım?
Evet, çalışmışsın dersini.
Gezgin Bozgiller...
Beni biliyorsunuz, tembel bir öğrenciyim ben. Gezgin Bozgillerin en çalışkan öğrencisi burada.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sence ben bir tur şirketi kurabilir miyim kendimce? Arkama böyle insanları katıp.
Ya sen tur şirketinin alasını kurarsın da insanlara dayanabilir misin? Önemli olan.
Ne demek istedin?
<laughs> Yani insanları yönlendireceğim diye kafayı yersin. Yok oraya gitmeyin, buradan gideceğiz, şöyle yapacağız. Ya burayı dinler misiniz? Dinlemiyorsanız gidin. <laughs> Falan.
Beni ne kadar iyi tanımışsın kocam da kocam.
Ya işte öyle. O yüzden ya tabii ki de benim şey olabilirsin bak, tur şey olabilirsin.
Üyesi sen, daimi üye.
Tek daimi üyesi ben olayım, başkasına gerek yok.
Canımın içi.
Biz birbirimize yeteriz. <laughs> Boş ver başkasını.
Kociş. Kocişko. Anamlar da güzel ekip ya.
Buradan aşağı Arap Ahmet.
Anamla teyzoş da güzel bir ekip arkadaşı. Tabii onlar biraz bizi acele acele gezdiriyorlar.
Ha, bu arabanın şeyi kapanmış.
Hadi hadi çabuk diyorlar ama olsun.
Rauf Denktaş mı bu, kim bu? Yok. Bener Hakkı Hak.
Hydra Palas sınır kapısıymış.
Neresiymiş?
Zaten 6 tane sınır kapısı varmış Yeşil Hat üzerinde.
Hydra Palas.
Aa, Hidra Palas ha?
Sınır kapısı.
Çekelim o zaman bunu.
Vay. Ay çok hareketli bir sokak.
Sokağa bayıldık. Çok salaş mekanlar var. Çok hoş, çok seviyorum böyle mekanları. Ben tabii kameraya bakarken böyle sağa sola da bakıyorum kameradan. Hiç böyle odaklanamamış gibi oluyorum ama mekana bakar mısınız? Ya çok güzel, çok seviyorum.
Buradan da gidiş var. Oradan gitmiyor muyuz?
İnelim böyle ya, bakalım nereye çıkacağız dümdüz. Aşkım ben böyle mekanları çok seviyorum. Senin gibi.
Ben de bayılıyorum.
Böyle salaş.
Evet, çok güzel.
Hani hem alkol içiliyor hem normal kahve, meyve suyu, meşrubat. İnsanlar cool, kimse kimseye sataşmıyor. İnanır mısın yani bir kıraathaneye git sadece çay versinler daha çok kötü tip bakan <laughs> insanlarla karşılaşırsın ama ben böyle mekanları çok seviyorum.
Şu eve baksana.
Aşkım o artık ev değil.
Yıkılmış, harabe olmuş, evet.
Bu şeyi kendimizce bitirdik. Kaldıysa bir iki nokta kalmıştır. Ben böyle bir performans bile beklemiyordum Girne'den sonra bugün. Az önce baktığımız verilere göre 15.000 adım atmışız.
15.600'dü az önce. Eve gidene kadar bir 18.000 olacak gibi gözüküyor ama bence olacak.
14, 15, 16, 16, 17 diyelim, 18 demeyelim.
Hadi bakalım öyle olsun.
Yorulduk mu? Hayır.
Yorulmak mı? Biz gezgin bozgileriz. Yorulur muyuz hiç?
Bakayım. Eve gidince tipimizi atıyormuşuz.
Yıkılıyormuşuz. <laughs>
Aşkım biz Kosova'da 26.000 adım atmıştık.
Evet, 26.000 adım attık biz. Onu hatırlatmak istiyorum size arkadaşlara.
O gün çok yorulmuştum ama. O da normal bir şey.
O gün ayaklarımızın altı yanıyordu yürümekten artık. Yani 26.000 adım.
Evet. Sağ. Eve yürüyoruz. Eve çok az kaldı. Otogardan Ercan Havalimanı'na giden Kıphas otobüslerini araştıracağız. Gerçi bizim uçağımız 5.30'da sabaha karşı, ben taksiyle gitme taraftarıyım. Ama bir de otobüsleri bir soralım. Saat kaçta var, ne kadarmış, bunları da bir öğrenelim. Sonra ev. Bir de marketten bir şeyler alacağız yanımızda götürmek için. Hellim peyniri falan. Sonra
Hellim peyniri çok güzelmiş arkadaşlar. Tavsiye ederim.
yani Türkiye'de de var aslında ama hani biz burada daha fazla haşır neşir olduk.
Meşhur yeri burası.
Sonracığıma eve gideceğiz ve dinleneceğiz. Bir çay keyfi, bir tatlışko. En son artık bir daha bir havalimanında çekerim. Sonra Lefkoşa'ya. Bay bay. Bayıldık da sonra konuşuruz bunu. Biraz dinlenmemiz lazım sanırım.
Evet, dinlendikten sonra bayılıp bayılmadığımızla ilgili çok güzel yorumlar yapacağız size.
Lefkoşa otogarındaki Kıphas ofisine uğradık. Ne kadar da zor söyleniyor ama Kıphas, evet. Son havalimanına otobüs 10.45'te akşam ve 140 TL kişi başı. Online olarak da bileti alabiliyoruz internetten ama 10.45 olması bizi çok düşündürdü. Çünkü bizim sabah 5.30'da uçağımız.
5.30'da.
Yani bu büyük bir problem. 6 saat beklememiz gerekecek orada.
6 saat.
Biz daha buna karar veremedik, bilmiyorum. Ercan Havalimanı'ndayız. Bu da bizim Uğur abimiz. Gelirken de giderken de hep beraberdik. Teşekkürler her şey için.
Yok, bir şey yapmadık ya.
Siz ararsınız diye düşündüm Lefkoşa'da ama aramayınca ben...
Biz evde hiç durmayınca arayamadım.
He, olsun.
Bizimkiler de burada bekliyorlar. Şimdi dönüş için artık havaalanına geldik.
Ben gideyim, şeyde görüşürüz yukarıda.
Buradan biletlerimizi ayarlayacağız. Tamam. Daha Bursa'dan gelmeden önce online çekimlerimizi yaptığımız için hiçbir şey yapmadan direkt biletlerimizle, ekrandan, telefondaki biletlerimizle giriş yapabiliyoruz. Hiçbir sırada beklemeden direkt pasaport kontrol noktasından geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Zaten Kıbrıs kimlikle girilen bir yer. Pasaportunuzu bile getirmenize gerek yok. Çipli kimliklerinizle direkt hem Kıbrıs'a gelebiliyorsunuz hem de Kıbrıs'tan direkt pıt diye Türkiye'ye geçebiliyorsunuz. Sadece 5 dakika kuyrukta bekleyerek direkt geçilmesi gereken bölgeye geçtik. Şu an free shop geziyoruz. Yani herkes su şişelerini bırakmış dışarıya. Biz de su şişesinin alınmadığını düşündük ama çantanın içinde geçsin çıkart derlerse çıkartırız dedik ama bizim zaten küçük bir su şişesi yani.
Sıvı kısıtlaması var ha.
Hani bildiğiniz normal 500 milim, 330 milim, ne 500 milim su şişesi. Çıkarttırmadılar. Susuz ne yapacağım ben buraya geçince ya? Susayacağım sonuçta. Şimdi geziyoruz. Uçuşumuza 1,5 saat kaldı.
Hı hı.
Gelirken de giderken... O ne?
Bunlar çakmak galiba.
Ya.
Yo.
Ne bu?
O sigara içme şeyi bunlar. Kokusuz sigara içme şeyi galiba.
Aa, çok tatlı paketleri var.
Şuraya sigaranı koyuyorsun.
Tütün işte gördük ya hani şeyde de tütün dediler, sorduk markette. Küçük paketlere.
Şeyi. Buraya sigaranı koyuyorsun. Nereden içiyorsun peki ama?
Hı.
Ha, sigaranın direkt filtresinden çekiyorsun herhalde. Duman çıkmasını engelliyor işte.
Sigara sağlığa zararlıdır diyoruz.
Yani tabii. Çok enteresan.
Ya rengi çok güzelmiş.
Çok enteresan.
Kafam kadar. Bundan yiyeceğim.
Daha küçüğünü alabilir miyiz sana? Çok büyük.
Kaç paraymış o? 4,5 euro. Yok. 13,5 euro.
13,5 euro.
10 euro olsa 30 lira. Yani. O 300 lira ben ne diyorum?
300 lira, 10 lira. <laughs> 10 euro olsa 300 lira yapıyor.
Git bana bundan al. Bana bir yıl yeter bu.
Bir yıl yalarım diyorsun.
Bir yıl. Bence bunun içi bölük bölük. Kocaman şeker değil bence bu.
Tabii ki canım, o şekilde olmaz.
Bu bir kutu, içi dolu bunun.
Aynen.
Ha, bir yıl bunu buzluğa koyup koyup kullanacağım, yiyeceğim bunu böyle.
<laughs>
Oyuncak da olur.
Kafam kadar <laughs> şeker. Lollipop.
Uçağa alımlar başladı. Kıbrıs'a veda etmeye hazır mısın?
Evet. Kıbrıs'ı bırakıyoruz, gidiyoruz.
Ama tekrar geliriz ya. Sadece deniz tatiline belki olabilir.
Bence de. Gelebiliriz. Ben burayı çok sevdim.
Ben de çok sevdim. Her şey o kadar kolay ki.
Evet.
Kimlikle dıt dıt bıt bıt. Göstersene ekranına telefondaki kapatmadıysan.
Kapatmadım, dur.
Böyle uçuş biletinizi direkt okutuyorsunuz. Bu kadar. Videoyu böyle bitirmek istedim. Bir emektar ayakkabımın daha sonuna geldik. Patlayan, çatlayan, yırtılan, yılların en sağlam güzel Converse ayakkabısı çöpe gidiyor. Elveda emektarım.